Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Yanımda Remzi var.
Hoş geldin. Abi herkesin videosuna konuk oluyorum. Sıkıldım.
Ama Skype'tan konuşuyoruz.
Evet, yan yanayız.
Aynen, yan yanayız. Hadi atlayalım.
Ve birazdan benim kanalıma korku oyunu çekmeyi düşünüyoruz.
üç. Aynen. Hadi atlayalım. üç, iki, bir.
üç, iki, bir. Zıpla. Abi, abi giremedim. Abi laga bak.
Aynen, ben bende de lag var. Hah, aynen bende.
Hah, girdim.
Aynı yerde miyiz?
Şöyle aynı yerdeyiz. Senin ekranına da baktığım için.
Astasas yazdım. Aynen, tamam.
Zeki ya. Sanki Skype'tan konuşuyoruz.
Başladı. Bak, tam vaktinde gelmişiz.
Ve iki ekran yan yanayız. Na, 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 na,
Tamam, şimdi sen neredesin?
Cebe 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 cebe.
Neredesin? <laughs> Adam müziğe takıldı. Neredesin Remzi? Neredesin?
Çılgınlar gibi koşuyor.
Neredesin? Oğlum birbirimizi bulamıyoruz lan.
Ben şu anda arka tarafa doğru yol çekiyorum.
Arkaya gidiyorsun. Tamam, ben de gidiyorum o zaman. Yalnız baksana burada.
Ee,
Kaç tane?
şey yapma. Allah rızası için yapma.
Ben arkaya gidiyorum aynen.
Belki seni bulurum.
Neredesin? Ha, oradasın galiba, dur. Aynen. Buldum mu seni? Sen nerede? Buradaydın az önce. Nereye gittin lan buradan? Yukarı mı çıktın?
Pardon şurada.
Benim lan benim. Ya sen neredesin?
Ben yukarı çıkınca taktik yapıyorum. Ben orada.
Bak ben buradayım bak. Böyle böyle. Bak bilerek beni vurursan var ya.
Oğlum solo oynuyoruz.
Ha.
Evet.
Tamam o zaman.
Solo arkadaşlar daha çok sever diye. Sizin mi girmiş bilmiyorum.
Hayır. Şimdi görürsün sen. Aa, ses.
Aa, başka bir adam lan bu. Kalenin bir yukarısına çık bakayım. Yok lan, başka adam.
elli iki tane kola çıktı. Evet, şu an craft.
Golden Cliff adamı alacak. Aha! Adam benim yolumdan gitmiş. Bu sen değilsin.
Oyun adamlara sınırsız girdim.
Evet, iki tane elmas kılıç yapabilirim şu anda.
Ana adam beni gördü. Adam beni gördü. Vallahi gördü.
Geber.
Vallahi gördü. Allah Allah. Aa!
E, bir zahmet ya. Aa, öleceğim.
Ay rekt attım. Rekledim. Rekledim. Rekledim, rekledim, rekledim. Kestim.
Öyle. Şimdi ben de bir craft.
Ah. Mouse sesim onlara gittiyse Miça da duydu. Bayağı sert bastım ve elim terledi.
Aynen.
Hayatımda ilk defa bu kadar sert mouse'a bastım. Küt küt atıyor. Ana bir adam daha var. Oğlum hiç canım gitmedi biliyor musun? Adamı o kadar sert bastım ki. Ben full, full diamond'ım ya. Sen?
Ben de.
Yani bir zahmet. Wow.
Bak, hem full e, diamond'ım hem de diamond kılıcım var şu an.
Sen musun? Değilsin. Ay şu anda bir sorun var. Böyle Diamond Sword'un mu var? Ben de yapıyorum şu anda.
Büyük kapışma olabilir mi? Yetiyor mu diamond'ım? Yetiyor.
on beş diamond'ım var. İstesem bedavadan kafalık yapacağım.
<laughs>
Fazladan set dizeyim mi kendime ya?
Olur. Tamam şimdi.
Canım sıkıldı da.
Aa, adam gördüm.
Ben miyim ya?
Şurada.
Hı, hı. Ben de arka tarafı sömürüyorum da. Sen şu anda üst taraflarda mısın?
Evet biraz.
O sen olabilirsin.
Bakayım arkamda mısın?
Abi.
Arkamda adam yok. Eee.
Ben az önce seni gördüm sonra kaybettim. Aa,